Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır aradığım fakat bulamadığım maskeyi buldum. Sivilcelerimin azalmasında gerçekten çok etkili oldu. Ben uzun zamandır sivilce problemi yaşıyordum. Özellikle yanak bölgemde aşırı sivilcelenme söz konusuydu. Her ne kadar cildiyeye gitsem de verdiği kremler, ilaçlar hiçbir işe yaramadı. Hatta sivilcelerimin artmasına daha da etkili oldu. Mesela bu yanağımda sürekli sivilce çıkıyordu ama bu yanağımda hiçbir şekilde sivilce çıkmıyordu. Fakat o ilaçları kullanmaya başladıktan sonra yüzümün her yerinde çıkmaya başladı. Yani alnımda bile normalde çıkmazdı ama ufak ufak çıkmaya başladı. Bilmiyorum neden oldu fakat ilacı kullanmayı ben bıraktım. Tabii ben de işe yaramadı. Belki sizde yarıyordur. Sürekli YouTube'dan videolar izliyordum ve o maske tariflerini de uyguluyordum. Hani belki geçer, işe yarar diye. Yani her ne kadar video izlesem de, uygulasam da onlar da hiçbir işe yaramadı. Yine aynı sonucu aldım. Sonra bıraktım yani kendi haline. Hiç sivilcelerle ilgili bir şey yapmadım, etmedim. Hani zamanla geçer diye düşündüğüm için. Sonra bir gün işte YouTube'da gene böyle dolaşıyordum ama YouTuber'ları falan izliyordum. O sırada önerilen kısmında e, bu maya maskesini gördüm. E, ve denemek istedim. Birkaç kere denedim. Gerçekten de çok işe yaradı. Yani yüzümü tonunu eşitledi, kızarıkları giderdi, sivilcelerimin azalmasında etkili oldu. Bir de bu maskeyi yaptıktan sonra yüzünüz o kadar yumuşacık oluyor ki anlatamam. O his bambaşka zaten. İşte maskeyi denedim, iyi sonuç aldım. İyi sonuç aldıktan sonra da sizinle paylaşmak istedim maskenin yapılışını. Ayrıca yapımı da çok kolay, gerçekten pratik ve ucuz. İki malzemeyle yapılıyor. Zaten biri maya, biri de sıcak su. Birazdan yapılışını sizlerle paylaşacağım. Fakat paylaşmadan önce e, size bir şey değinmek istiyorum. Ben e, hiçbir konuda uzman değilim. O yüzden yani bu maske sizde işe yarar yaramaz. Ben de yaradı, etkili oldu. Ama sizde olmayabilir. O yüzden bunu söylüyorum şimdiden. Hiçbir konuda uzman değilim yani. Sadece ben sizinle paylaşmak istedim yaptığım maskeyi, iyi sonuç aldığım için. Ben de işe yarayan sizde işe yaramayabilir. Ben de yaramayan sizde işe yarayabilir. Umarım sizde de etkili olur. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkamayı unuttum. Yüzümde makyaj vardı. Ee, yıkayayım, gözeneklerim açılsın ki maskemiz daha faydalı olsun. O yüzden şimdi yüzümü yıkayacağım. Saçlarımı da topladım bu arada.
Evet, maskemizin yapılışına geçelim. Şimdi küçük bir kaseye bir paket mayamızı döküyorum. Şimdi kettle'da kaynattığım suyumdan ilave edeceğim. Fakat bunu yavaş yavaş yapmam gerekiyor. Çünkü maskemizin sürülecek bir kıvamda olması için suyu yavaş yavaş dökeceğim ve ona göre ayarlayacağım. Ve hemen karıştırıyorum. Evet, ben biraz fazla döktüm hatta. Ama şu kısmı sürülebilir oldu. Fazla kaçırırsanız bir paket daha mayadan açıp ilave edebilirsiniz. Ben bu kısmı yüzüme sürerim. Sürülecek kıvamda zaten. Hemen bekletmeden yüzüme sürüyorum.
Evet arkadaşlar, maskemi tamamladım. Şu an yüzüm gerilmeye başladı. yirmi dakika boyunca duracak yüzümde. Daha sonra yıkayacağım. Şimdi bekliyorum süremin dolmasını. Evet arkadaşlar, umarım yaptığım maske tarifi işinize yaramıştır. Bunun gibi videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.